Tuna içeride mi?
Buyurun salonda.
Ne oldu?
Bu baskını neye borçluyuz acaba?
Şebi Verda'nın istek formu sende mi Tuna? Niçin imzalandığı halde benim elime ulaşmadı? Niye alıp bakacağım demişsin de sonra tekrar bana göndermiyorsun?
Of. Bu kadar soruyu bir anda nasıl cevaplayayım ben Melek?
Dalga geçmenin sırası değil. İstek formu nerede söyler misin bana?
Çöpte.
Nasıl çöpte? İmzalanmıştı o.
Olabilir. İmzalanmış bir kağıt yırtılıp çöpe atılamıyor mu?
Nasıl yapabiliyorsun böyle bir şeyi? Nasıl yırtıp çöpe atabiliyorsun?
Sen saçma sapan işlere kalkışacaksın diye onca ham maddeyi ziyan mı etseydim?
Parasını ödeyecektim ben.
<laughs> Ne güzel ya. Zengin adama sırtını yaslayınca işte böyle konuşabiliyorsun. Gördün mü Ceylan?
Hop hop hop, lafınızı bilin ya. Tuna Hanım.
Bir dakika Cem. Tuna çok ileri gidiyorsun. Yeter artık, haddini bil.
Sen de öyle. Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Daha küçücük mantıcı dükkanını işletememişsin. Şebi Verda'yı mı yöneteceksin?
Tuna Hanım, benim annemle böyle konuşamazsınız siz.
Seni ben zarardan kurtardım, zarardan. O formu yırtmakla ben senin arkanı topladım aslında. Senin bana teşekkür etmen lazım.
Şerif valizleri arabaya aldırır mısın?
Hay Allah'ım ya. Koku üretmek kim, sen kim? Seninki abesle iştigal.
O beni ilgilendirir.
Beni senden daha çok ilgilendiriyor Melek. Markanın hakları sende olabilir. Ama o marka benim yönettiğim holdingin bünyesi altında. Sen kendini istediğin gibi rezil edebilirsin Melek. Ama ben itibarımızın zedelenmesine izin vermeyeceğim.
Şebi Verda benim markam. Senin burada hükmün geçmez Tuna. Bak Tuna, ben sana ödemeyi yapacağım, sen de o malzemeleri bana vereceksin, tamam mı? Ben bu ortaklığı boşuna yapmadım.
Ne güzel ya. Keşke benim de sırtımı dayayacağım bir ortağım olsa. İstediğim gibi atıp tutsam. Vallahi Melek şanslı kadınsın ama ha. Elini biri bıraksa öbürü tutuyor.
Ya siz nasıl konuşuyorsunuz öyle ya?
Ben merak ediyorum. Acaba sen kendi başına bir iş yapabilir misin?
Tuna. Yeter artık.
Hadi annem, hadi annem bak yoksa elimden bir kaza çıkacak. Hadi gidelim.
Bunu senin yanına bırakmam Tuna.
Deniz. Ne oluyor burada?
Demir Bey, biz evlenmek istiyoruz.
Hı?